üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Ee, biz dört yıldan beri e, biraz farkındalık oluşturmak, aslında üç yüz altmış beş gün e, göstermiş olduğumuz hassasiyetin biraz daha odaklanması noktasında üç Aralık günü e, Anadolu Adliyesi'ndeki arkadaşlarla bizim ampute takımımız var. Onların bir gösteri maçı vasıtasıyla spor camiasının ve protokolün, çok değerli protokolün yer aldığı bir organizasyonu gerçekleştiriyoruz.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle her yıl düzenlenen bir organizasyon. Bugün de mutluyuz. Güzel bir organizasyon olacağını düşünüyorum yine. İyi olan kazansın ama dostluk kazanacak, bundan eminiz.
Evet, bugün Dünya Engelliler Günü çok büyük anlam ifade ediyor. Özellikle engelli yurttaşlarımızın, engelli vatandaşlarımızın normal hayatın içinde de yer almaları çok önemli. Onun için burada emeği geçen herkese büyük bir teşekkür gönderiyorum.
Yani biz tabii ki e, kendi işlerimize, kulüp işlerine koşturmaktan e, böyle organizasyonları yapma şansımız çok olmuyor her dakika. E, Ama böyle bir çağrı olduğu zaman, organizasyon olduğu zaman da seve seve geliyoruz. E, Engelli kardeşlerimizin yanındayız. E, Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir gün oldu.
Ne varsa Pendik'te var.